Ağaçlar mevsimleri nasıl anlarlar? Ağaçlar ısı, ışık, nem ve besin dengesine ihtiyaç duyarlar. Sıcaklık ve güneş ışığı bu kriterlerden en önemlileridir. Ağaçlar sıcaklık artmaya başladığında ilkbaharın geldiğini anlarlar. Ancak tek başına sıcaklık yeterli değildir. İlkbahar geldiğinde gündüzler uzamaya başlar. Güneş ışığının daha uzun süre kalması ilkbaharın bir diğer habercisidir. Örneğin kayın ağaçlarının yaprak çıkarmaya başlaması için günde 13 saat ışık almaları gerekir. Bütün bitkiler aynı oranda ışığa ihtiyaç duymaz. Tarlada bulunan bazı otlar ay ışığında bile çıkabilir. Yükselen sıcaklıklar ilkbaharı, düşen sıcaklıklar ise sonbaharı işaret etmektedir. Son zamanlarda sonbahar geldiği halde havaların serinlememesi ya da ilkbaharda yavaş yavaş azalması gerekirken birden ısınması ağaçların kafalarının karışmasına sebep olur. Mesela Eylül ayında yaprak dökmeleri gereken zamanda tomurcuklanma görülebilir. Ancak yeni çıkan filizler kışın dayanacak dirence sahip olmaz. Eğer filizlenirse havaların soğumasıyla ağaç büyüyemez. Filizleri seven geyikler tarafından yenir. Böylece ağaçların çoğalması engellenmiş olur. Bu nedenle ağaçlar iklim değişikliklerini sevmezler. Aşırı sıcak ve aşırı soğuk ağaçların nem dengesini etkiler. Ağaçlar kışın soğuktan korunmak için yaz boyunca kabuklarını kalınlaştırırlar. Sonbahar geldiğinde dalların kırmızıya dönmesi, yaprakların sararması artık depolarının dolduğunu, beslenmeyi durdurduklarını gösterir. Ağacın depoladığı suyu kullanması için suyun sıvı halde kalması gerekir. Kışın suyun donma ihtimaline karşı fazla miktarda su depolamazlar. Eğer su donarsa bir su borusu gibi patlayabilirler. O yüzden Temmuz ayında su depolamayı durdururlar. Sibirya, Kanada, İskandinav ülkeleri gibi çok sert kışların geçtiği bölgelerde ağaçların büyümek için sadece birkaç haftaları vardır. Kış o kadar soğuk geçer ki ağaçlar donar. Kayın ve meşe gibi yapraklı ağaçlar fırtına ve dona karşı yapraklarını dökerken, yapraklarını dökmeyen kozalaklı ağaçlar iğnelerinin donmaması için iğnelerinin dışını bir cila tabakasıyla kaplarlar. Ladinler soğuk iklimde yaşayabilen ağaçlardır. Ladinler kendilerini soğuktan koruyabilmek için gövdelerindeki temel yağları tıpkı bir antifriz gibi kullanır, iğne yapraklarında ve kabuğunda depolar. Böylece kış mevsiminde yapraklarını dökmeden kolayca koruyabilirler. Ancak sadece iğne ve kabukları korumak yeterli değildir. Dallara düşen karın ağırlığı da dalları kırabilir. Ladin ağacı buna karşı savunma mekanizması geliştirmiştir. Ladin, karın çok yağdığı zamanlarda dallarının kırılma ihtimaline karşı gövdesini daima dimdik tutar.
Dalların kırılmaması için dallarını yana ve aşağıya doğru uzatır. Dallarda kar birikmez, aşağı doğru kayar. Ladinler çok yavaş büyürler. Bu onları aşırı rüzgarlardan korur. Ortalama bir ladin 10 metre uzunluğundadır. 25 metreye kadar uzayabilirler. 25 metreye kadar olan ladinler rüzgara karşı dayanıklıdır. Daha uzun olanların devrilme ihtimali vardır. Yaprak dökme döneminden sonra ağaçlar dinlenmeye geçerler. Tıpkı insanlar ve hayvanlar gibi ağaçların da uykuya ihtiyaçları vardır. Geceleri sıcaklık -5 derecenin altına düştüğünde ağaçlar uykuya dalarlar. Yaşlı ağaçların taç yaprakları soğuk havayı yukarıda tutar, toprağın donmasına engel olur. Dökülen yapraklar da aynı şekilde toprağın ısısını korur. Bu nedenle sonbaharda dökülen yaprakları süpürmemek, olduğu yerde bırakmak gerekir. Bazı ağaçlar yaprak dökme konusunda diğerlerine göre daha rahat davranır. Mesela gürgen ağacı bataklık gibi zengin besin maddesi içeren yerlerde yetiştiğinden ertesi yıl tekrar ihtiyacı olan klorofili rahatça elde eder. Toprakta bulunan mantar ve bakteriler ağacın ihtiyacı olan ham maddeyi hazırlarlar. Ağaçlar ihtiyacı olan azotu kökleri aracılığıyla çekerler. Bu tip müsrif ağaçlar yapraklarını henüz yeşilken dökerler. Göknarlar, ladinler, çamlar sağlıklı oldukları sürece iğnelerini 3 yıl boyunca dökmezler. Ormanda ölen ağaçlar topraktaki humusu arttırır. Humus toprağın daha nemli olmasına neden olur. Fazla nem buharlaşır. Bu da ağaçları terletir. Ağaçlar bulundukları yerde kışın havayı dengelerler. Havanın dondurucu soğuk olduğu zamanlarda bir ağacın altına park edilen bir arabanın camları buz tutmaz. Oysa açık alana park edilen arabanın camlarından buz kazımak zorunda kalırsınız. Yağmur yağdığında mesela bir kayın ağacı dallarını suyu tutmak istercesine yukarı kaldırır. Şiddetli bir yağmurda bir ağaç 1000 litreden fazla su içebilir. Su insanlar için ne kadar önemli ise ağaçlar için de aynı şekilde önemlidir. Besin üretimi ancak nemli ortamda olur. Yetişkin bir kayın ağacı dal ve yapraklarına günde 500 litre su gönderebilir. Kışın fazlaca yağmur yağdığından ağacın su tüketimi olmaz. Böylece kışın ağaçlar büyümeye ara verirler. Kış boyunca bu suyun bir kısmını depolarlar. Baharda kışın toprak altında toplanan su kullanılır. Yaz geldiğinde eğer yağmur yağmaz, su azalırsa büyük ağaçlar tehlikeye girerler. Suyun bol olduğu yerlerde yetişen ağaçlar suyu tasarruflu kullanmayı bilmezler. Özellikle ladin ağaçlarının taç kısımları suya ihtiyaç duyar. Eğer toprak kurumuşsa susuz kalan ağacın gövdesinde gerilim oluşur ve ağaç gövdeden çatlamaya başlar. Derin yarıklar oluşur. Bu yarıklar ağacın dokusunun derinlerine kadar gider. Mantarlar bu açık yarıklardan kolayca içeri girerler.
Buraya yerleşirler ve ağacı içeriden zayıflatmaya başlarlar. Ancak her ağaç bu şekilde su toplamaz. Ladinler birbirlerine tutunurken göknarlar kayınların arasına karışır. Nemli ve suyun bol olduğu yerlerde yaşayan ağaçlar suyu tutmayı bilmezler. Ladinler buna bir örnektir. Şiddetli yağan bir yağmurda metrekare başına 10 litre yağmur suyu dallarda ve iğnelerde kalır. Yaprak döken ormanlar yaprak dökmeyen iğne yapraklılara göre %15 daha fazla su tutarlar. Ağaç suyu en çok terleme sırasında yaprak ve iğneler aracılığıyla kaybeder. Ağaç su kaybedeceğini, susuz kalacağını anladığında yaprakların üzerindeki mumlu dış katmanı kalınlaştırır. Fakat bu durum onun nefes almasını zorlaştırır. Her ağacın genetik ve lif yapısı farklıdır. Kimi ağaçlar kuraklığa dayanabilirken kimisi böcek istilalarına karşı güçlüdür. Tek bir kırık dal mantarların içeri girmesi için yeterlidir. Odunu aceleyle büyüyen ağaçların hücreleri daha iri olduğundan buralarda hava miktarı fazladır. Mantarlar kolayca yukarı doğru yayılır. Gövdenin büyük bölümü çürür, bir sonraki sonbaharda çıkacak bir fırtınaya dayanamaz, devrilir. Ağaç eğer sağlam ise kendini tedavi ederek bu mantarlardan kurtulmayı başarır. Ancak tıpkı insan derisinde olduğu gibi yara iyileşse de iz daima orada kalır. Ağaçlar nasıl ayakta kalacaklarını doğadan öğrenir. Doğaya uyum sağlayabilen ağaçlar uzun yıllar yaşar. Ancak doğaya uyum sağlayamayan ağaçların ömrü kısalır. Önce ağacın kabuğunda hassasiyet oluşur. Suyu idareli kullanmak zorundadır. Nemli bölgelerde yetişen ladin ağaçları suyu tutumlu kullanmayı bilmezler. Kuru kayalık bölgelerde yetişen ladinler ise tam tersine zorlayıcı yaz ve kış şartlarına alışkın oldukları için daha dayanıklıdırlar. Ağaçlar toprağın içinde nemli zemin bulmak için köklerini ince liflerle toprak altında yayarlar. Bu sırada mantarlarla eşleşirler. Bazı mantarlar birden çok ağaçla anlaşabilir. Örneğin horoz mantarı meşe, huş ve ladin gibi ağaçlarla anlaşabilir. Bazı ağaçlar da birden fazla mantarla çalışabilir. Meşe ağaçlarının ışığa çok fazla ihtiyaçları vardır. Sağlıklı bir ağaç enerjisini aşağıya değil yukarı doğru yöneltir. Fakat kayın ağaçlarının olduğu yerlerde bu pek mümkün olmaz. Kayın ağaçları diğer türlere karşı biraz rahatsız edicidir. Kargalar kayın meyvesini meşe ağacının dibine bıraktığında bir sonraki baharda kayın ağacı filiz vermeye başlar. Başlangıçta zararsızdır. Annesi yanında olmadığı için meşe ona annelik yapar. Gölge sağlayarak yavaş yavaş büyümesini sağlar. Kayın toprağın altında meşeden kalan boşluklara yayılmaya başlar. Yaşlı ağacın gövdesinin altında birçok oyuk açar ve meşenin ihtiyacı olan suyu ve besini almaya başlar. 150 yıl kadar sonra meşe zamanla zayıflarken kayın meşenin boyuna ulaşır. Artık kayın bol güneşe ve enerjiye sahiptir.
Gelen ışığın neredeyse tamamına yakınını alır. Bu arada yeterli ışık alamadığı için şeker üretemeyen meşe panik halde alt dallar oluşturmaya başlar. Yeterli ışık alamayan meşenin şeker üretimi azalır. Meşe kayın gibi değildir. Sürgünleri büyütemez, zayıf düşer. Birkaç on yıl daha yaşayabilir. Eğer bu arada tahta kurtları larvalarını bırakıp çoğalırlarsa meşe hemen ölebilir. Tabii ki bu meşelerin kayınlardan daha dayanıklı olduğu gerçeğini değiştirmez. Kayınlar kendi ortamlarında 200 yıl kadar yaşarken meşe 500 yıl yaşar. Meşe kabuğunda açılan yaralarla çok kolay mücadele edebilir. Çünkü yapısında mantarsı çürümeyi geciktiren ve haşereleri uzak tutan taninler vardır. Bu nedenle meşe fıçılarda bekletilen şarap çok kaliteli olur. Meşe aldığı hasarlara rağmen yüzlerce yıl yaşarken kayın onun kadar güçlü değildir. Sadece birkaç on yıl daha yaşayabilir. Meşe çok sert bir odundur. Meşenin dış katmanı çok dayanıklıdır. Kayının ise kabuğu incedir. Kayınlar yanındaki ağaçların taç kısmının içinden geçerek büyürler ve onları gölgede bırakarak zayıflatırlar. Bir nevi bolluğu sömürürler. Bir kayının yanında bulunan her ağaç özveride bulunmak zorundadır. Dünyada hiçbir ağaç için mükemmel bir ortam yoktur. Her ağaç bulunduğu yere uyum sağlayarak ayakta kalır. Baharda hava ısınır ısınmaz fotosenteze başlarlar. Şekerle büyüyebileceği bir günü bile değerlendirirler. Birkaç santimetre olsa da büyürler. Ağacın yavaş büyümesi çok önemlidir. Kayınlar ışığın yere inmesine çok az izin verirler. Orta Avrupa'da kayın ağaçları çoktur. Kayın ışığın çoğunu aldığı için etrafında bulunan diğer ağaçlara pek fırsat vermez. Mesela porsuk ağacı kayından geriye kalan %3 gibi çok az ışıkla büyümekte zorlanır. Bunun yerine porsuk köklerini geliştirir. Yine büyür. Ancak büyümesi 100 yılı bulur. Bir de otoburlar büyümesini geciktirir. Toprağın üstündeki gövdesi zarar görse bile besinle zenginleşen kökleri sayesinde başka köklerle de birleşerek yeniden büyüyebilirler. Bu durum ona düzensiz bir görünüm verebilir. 1000 yaşına kadar yaşayan ağaçlar etrafındaki her ölen ağaçtan kalan ışıkla daha büyüyebilir. Fakat yine de 20 metreden fazla büyüyemezler. Gürgen huş ağacıyla akrabadır. Porsuk kadar değilse de yine de ışığa ihtiyaç duyar. Kayınların arasında ise zorlukla hayatta kalır. Eğer meşelerin yanındaysa meşeler onun uzamasına izin verirler. 20 metreye kadar uzayabilir. Fakat gürgen az ışığa dayanabildiği gibi kuraklığa ve sıcağa da dayanabilir. Kayınlar ise bu ortamda pes ederler. Kavak ağaçları esnek bir yapıya sahiptir. Daha fazla fotosentez yapar, huş ağaçlarından daha fazla büyür.
Yaprakları yırtıcılar tarafından yense de kökleri aracılığıyla kolayca yayılırlar. Parklarda gördüğümüz sekoya ağaçları orman adabından uzak büyüdükleri ve yakınlarında onları koruyan anne ağaçlar olmadığı için yan dalları uzatmamak gerektiğini öğrenememişlerdir. Yan dallar bahçıvanlar tarafından kesilir, kesilen yerler mantar öldürücülerle aşılanır. Kökler 50 santimetreden derine inemez. Bu durum ağacın dengesini sağlamasında zorluk yaratır. 100 yaşına gelmeden yolun sonuna gelebilirler. Bataklık zeminler ağacın kökünü çürütürken kumlu topraklar ağacı susuz bırakır. Birçok bitki bataklık zemini olan yerlerde yaşayamaz. Fazla nem kökleri çürütür. Bataklık zemindeki su oksijensiz ve durgundur. Durgun suda çoğu ağaç kökü yaşayamaz, ölür. Kayın, gürgen, ladin ağaçları bataklık zeminlerde yaşayamazken kızıl ağaçlar yaşayabilir. Kızıl ağacın köklerinin içinde boru sistemi vardır. Bu yolla tıpkı bir solunum tüpü gibi köklere oksijen taşınır. Gövdelerinin aşağı kısmında bulunan mantar hücreleri içeri havaya girmesini sağlar. Fidanlıklarda yetiştirilen ağaçlar asıl yerlerine götürülmeden önce kolay taşınması için budanır. Normalde 3 metre boyuna ve 6 metre kök genişliğine sahip bir ağaç neredeyse 50 santimetre oluncaya kadar budanır. Taç kısmı da epeyce küçültülen bir ağacın beyin benzeri yapıları da kökle birlikte kesilmiş olur. Ağaç yön algısını kaybeder. Köklerin toprağın derinliklerini uzatmak yerine yüzeysel bir kök tabakası oluşturur. Bu da ağacın su ve besin bulma kabiliyetini azaltır. Güneşin bol olduğu yerlerde bahçıvanlar tarafından sulanan ağaçlar hemen büyürler. Etrafında hızlı büyümelerini engelleyen yaşlı ağaçlar yoktur. 20 metre uzunluğuna gelen ağaçlara bakmak kolay değildir. Kendi hallerine bırakılırlar. Bir tohum toprağa düştüğünde bir hayvan veya rüzgar onun yerini değiştirebilir. O nedenle dünyanın farklı bölgelerinde aynı ağaç türleri ortaya çıkar. Bahar gelip filizlendiğinde eğer ortama uyabilirse ağaç büyümeye devam eder. Güneşi seven ağaçlar da vardır. Bunlar gölgeyi sevmezler ve güneşlik alanda yer kapmak için birbirleriyle yarışırlar. Huş ve söğüt ağaçları bu gruptandır. Bunlar öncü ağaçlardır. Henüz orman haline gelmemiş ormana yakın yerlerde bulunurlar. Yılda 1 santimetre kadar büyüyebilen diğer ağaçların tersine yılda 1 metre kadar uzayabilirler ve 10 yıl içinde oldukları yerde bir orman oluşturabilirler. Ancak yabani çimenlere ve otoburlara karşı savunmasızdırlar. Mesela kara diken çok tehlikelidir. Bitki ölse bile sivri dikenleri hayvan derilerine, hatta araba tekerleklerine zarar verecek kadar tehlikelidir. Bu ağaçların çeşitli savunma mekanizmaları vardır. Hızlı büyürler. Gövdeleri çok çabuk kalınlaşır. Sert kabuklar oluştururlar. Bu kabuklar otçulların dişlerini geçiremediği sertliktedir. Ayrıca yağlı lif yapısı hayvanların midesini bulandırır. Bu kabuklar çok güzel yanar. Ancak bunu denemek isterseniz ağaca zarar vermeden, ağacı kesmeden en dış katmanındaki kısımdan parça alıp deneyebilirsiniz. Huş ağacının beyaz dış kabuğu güneşi emmez. Dolayısıyla ağaç güneşten korunur. Huş ağacının beyaz kabuğunda antibakteriyel Betülin maddesi vardır. Bu madde ilaçlarda, hatta cilt bakımı ile ilgili ürünlerde kullanılır. Geniş ve açık arazilerde kendilerini koruyacak komşu ağaçları olmayan huş ağaçlarının olası saldırılara karşı daha ilk ısırıkta son nefeslerini verdirtecek savunma mekanizmalarına sahip olmaları son derece mantıklıdır. Hayatta kalmak için tamamen kendine yeter olmak zorundadırlar.